Herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Şu sıralarda Trabzon Havalimanı'ndayız. Biraz sonra Trabzonspor kafilesi de havalimanına giriş yapacak ve Antalya yolculuğu başlayacak. Kadro açıklandı. Kadroda Trondsen, Hüseyin Türkmen, Erce kardeşler sakatlığı nedeniyle bulunmayan isimler. Zaten bu isimlerin olmasını beklemiyorduk. Sadece bir ihtimal Trondsen vardı. O da demek Abdullah Avcı tarafından riske edilmedi ve kadroya alınmadı. Ama diğer bir gelişme de şu, Abdülkadir Ömür'ün maça 11'de başlamasını beklemiyoruz. Çünkü oyuncunun kas grubu bölgesinde bir sakatlığı var. Arka adalesinde de bir sorun var. Takımla birlikte çok fazla çalışma şansı bulamadı. Belki onu dinlendirip farklı bir kadro yapabilir. Şöyle bir muhtemel 11 bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında Dorukhan Toköz, stoperde Edgar Hugo ikilisi, sol bekte bu kez Bruno Peres, orta sahada Berat Hamşik, Bakasetas üçlüsü, sağ kanatta Djaniny, solda Nwakaeme, ileride Cornelius. 3 yerliden dolayı böyle bir tercih bekliyoruz. Eğer Abdülkadir Ömür'ü 11'de denerse ki ben bu riski alacağını düşünmüyorum. Bu kez orta sahada Siopis'i deneme ihtimalinin olduğunu da söyleyelim. Ama şu an için bu az önce saydığımız kadro muhtemelen sahaya çıkacak 11 olarak gözüküyor. Özellikle hafta içerisinde yapılan antrenmanlarda Abdullah Hoca'nın en çok üzerine durduğu konulardan bir tanesi takım disipliniydi. Çünkü bildiğiniz gibi ister istemez bir rehavet ortamı oluşturulmaya çalışılıyor takım üzerinde. Bundan etkilenmesini istemiyor Abdullah Hoca'nın. Abdullah Hoca takımın bundan etkilenmesini istemiyor. Ve bu yüzden oyunculara sürekli olarak bu noktada bazı uyarılarda da bulundu. Yeni transfer Kouassi ilk antrenmanına çıktı. Şu sıralarda takım da geldi. Birazdan onların giriş görüntülerini de size veriyor olacağım. Kouassi zaten daha önceki videolarda da söylemiştik. Abdullah Hoca'nın talebi doğrultusunda izne gitmeyecek. Trabzon'da kalacak, çalışmalarını yapacak diye. O da Trabzon'da kaldı. İlk antrenmanına çıktı. 3,5 yıllık sözleşme, yarım dönem için 500 bin, kalan gelecek sözleşmeler için 1 milyon avro alacak ve her yıl içinde 400 bin avro imza parası. Bu yılın kalan bölümü içinde 200 bin avro imza parası alacak. Yani yıllık maaşı bu yılın yarım dönemini saymazsak 1.4 milyon avro olacak. Bonservis bedeli ödenmeden serbest statüde alındığı da bir detay olarak bakıldığında rakam olarak hani çok ciddiymiş, tabii ki önemli rakamlar ama bonservis bedeli ödenmediği için normal rakamlar şu an günümüz futbol piyasasında gözüküyor. Tabii umarım performans olarak bunun karşılığını verir.
Bu arada tabii Antalyaspor karşılaşmasının en önemli noktalarından bir tanesi de deplasman yenilmezliği, namağlup unvanının sürdürülmesi noktasında ve Antalya cephesinden de sürekli bu konuda yine Gaziantep maçı cephesinden olduğu gibi açıklamalar geldi. İşte Trabzonspor'u mağlup edeceğiz, namağlup unvanını almak düşüncemiz var diye. Antalyaspor cephesinden de yine bu noktada çok fazla açıklama geldi hafta içerisinde. Bunlar aslında takımın motivasyonunu daha da artırıcı noktalar. Takım hırslanıyor. Bu arada şu anda ortada gördüğünüz Mustafa Çakır, Uğurcan Çakır'ın babası. O da Trabzon'daydı. Kafileyle birlikte o da yine Antalya'ya gidecek. Onlar Antalya'da yaşıyor bildiğiniz gibi. Trabzonspor için Antalyaspor karşılaşmasının önemini bahsettik. Çünkü devreye kadar kayıpsız girmek istiyor Bordo Mavili takım ve bu serüvene yeni bir halka eklemek düşüncesindeler. Teknik direktör Abdullah Avcı kadroda bazı ufak dokunuşlar yapacak. Bakıldığında sol bekte bu kez dediğimiz gibi Bruno Perez'i bekliyoruz. Denswil'in performansından çok memnun kalmamıştı teknik ekip. Orada bir ufak değişim olacak gibi. Bu arada kafile de şu anda havalimanına yavaş yavaş geliş yapmaya başladı. Bugün böyle farklı, hareketli bir video çekelim istedik. Dışarıda taraftarlar bu arada takımı uğurluyor. Biz hani kulüple yaptığımız görüşmelerde basın mensupları içeride bekliyor. Ardından burada çekimleri yapıyoruz. Dışarıda yine az sayıda da olsa taraftar takımı bu maça uğurluyor. Bu arada Orhan Hoca'nın Covid testi pozitif çıkmıştı zaten. O kafilede yer almıyor. Onu da tekrar belirtelim. İşte yavaş yavaş kafilede giriş yapmaya başladı. Egemen Hoca önde. Merhaba hocam. Burada biraz bekledik çünkü takım oyuncularının da yavaş yavaş içeri girmesi bekleniyor. Bugün yayınlanan fotoğraflar da, antrenman fotoğrafları da çok keyifliydi gördüğünüz gibi. Takımın neşesi, motivasyonu bu arada yeni yaptırdığı dövmeyle Dorukhan geçti. Pardon. Bu arada Eser'in hışmına uğradık.
Trabzonspor'da yönetim kurulunun da Antalya'da bir toplantı yapacağını söyleyelim. O detay da önemli. Yönetim kurulu Antalya'da bir toplantı yapacak ve görev dağılımını orada gerçekleştirecekler. Trabzon'da seçimden sonra bir araya gelmemişti. Yönetim kurulu Antalya'ya gidecekler ve orada görev dağılımının yapacağını söyleyelim. Bu da yeni yönetim kurulunda oluşturulacak mevkiler için yani oldukça önemli. Yani geçiyor. Uğurcan babasıyla kısa süreli bir sohbet gerçekleştiriyor. Cornelius'la Hasan arasındaki farkı da görelim böylelikle. Sopis Bakasetas. Bakasetas artık 11'e dönüyor bu karşılaşmayla birlikte. O kadrosu yapanlar vardı. Onlar sürekli soruyordu. Ben kadroda onu 11'e yazdım. Onu söyleyeyim. Bu arada şu detayı da verelim. Özellikle iç transferle ilgili görüşmelerde de bu akşam Hasan'la birlikte bir Nwakaeme haberi girme düşüncemiz var.
Abi gelmeyen iki oyuncunun yanı sıra bir de Orhan Hoca'nın olmadığını söyleyelim.
Evet, Orhan Hoca.
Orhan Ak da bugün gelmeyen isimler arasında yer alıyor. Oyuncu grubu Cornelius'un bandajının çıktığını söyleyelim.
Evet, özellikle seninle aradaki farkı göstermek için de Cornelius'u biraz dikkat çektim.
Bandaj tamamen,
Bu arada.
evet, ondaki bandajla çıkarıldı Cornelius'taki. Bakıldığında oyuncularda Marek Hamšík tarzını yenilemiş göründü.
Evet.
Saçlarını tamamen kazıtmış durumda. Hazırlandı bu maç için. Oyuncu grubunda Uğurcan babasıyla bir görüşme yaptı burada. Bakıldığında dışarıda da bir güzel bir karşılama oldu. Meşaleler yaktılar. Muhtemeldir ki Antalya'da da bir karşılama olacağı bilgisi iletildi bize. Orada devamını göreceğiz.
Evet.
Şu an itibariyle oyuncu grubunun hiçbir sorun olmadığını, neredeyse uzun bir süre sonra ilk defa bu kadar az eksikle maça hazır olduğunu söyleyelim.
Aynen. Antalya'da devam ederiz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gerçekten taraftarların çok yoğun ilgisi var. Şampiyon tezahüratlarıyla karşılanıyor Trabzonspor. Takım otobüsüne ulaşmakta biraz zorluk çekiyor açıkçası.
En yoğun karşılamanın olduğu illerden bir tanesi.
Ne haber Yunus'um, iyi misin?
Abi hoş geldin. Nasılsın?
Ne var ya?
Eyvallah. Sen
Telefonu kaybettim ben sana geçen sene almıştım da bir ara alırım.
valla.
Şeyden alırım.
Tamam.
TRT1'deki neydi abinin ismi?
Var. Var.
Barış abiden alırım.
Trabzonspor taraftarlarının ilgisi gerçekten oldukça yüksek. Taraftarların ilgisi her geçen gün biraz daha artıyor gerçekten. Tamam, geliyor. Evet, Trabzonspor kafilesi şu anda araca biniş yaptı. Biz de videoyu burada tamamlayıp şimdi konaklayacağımız otele kadar gideceğiz. En fazla ilgi Barış Maçı oldu gerçekten. Havalimanı personeli dahil olmak üzere ona. Bu arada taraftarlar Uğurcan Çakır'ı tezahürata çağırıyor. Abdullah Hoca'ya bakın. Evet. Bebek şu anda Abdullah Hoca'nın kucağında. Formalı fotoğraf çekildi. Çok güzel görüntüler. Bakalım Uğurcan Çakır. Abdullah Hoca gerçekten kimseyi kırmamaya çalışıyor. Taraftarlar Uğurcan Çakır'ı üçlü çektirmesi için aşağı inmeye davet ediyor. Otobüs hareket ediyor ama. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandıralım. Sonra yine yeni videolarda karşınızda oluruz. Bir kez hareketli bir video çektik. Yine umarım beğenir, yorumlar yaparsınız.